Birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir kapta sıcaklığı otuz santigrat derece olan elli gram su vardır demiş. Bu kaptaki suyun sıcaklığını elli santigrat dereceye çıkarabilmek için suya kaç kalori ısı enerjisi verilmelidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar sıcaklığımızı otuzdan elliye çıkartıyorsak delta T'miz nedir? T son eksi T ilkten elli eksi otuzdan ne gelir arkadaşlar? yirmi santigrat derece gelir. Buradan kel macit yaparsak arkadaşlar Q eşittir elli çarpı bir çarpı yirmiden ne gelir arkadaşlar? Isımız, verilen ısımız bin kalori gelir. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Kütlesi elli gram olan bir maddenin sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibidir. Bu maddenin öz ısısı kaç, e, kaç kalori bölü gram santigrat derecedir diye sormuş arkadaşlar. Hemen bakalım sıcaklık değişimimiz ne? elli. Buradan yine arkadaşlar Q eşittir M çarpı C çarpı delta T yazarsak verilen ısımız arkadaşlar bin iki yüz elli kalori. Kütlemiz elli gram. C'yi soruyor arkadaşlar. Delta T'miz de nedir? ellidir. C buradan ne gelir arkadaşlar? bin iki yüz elli bölü iki bin beş yüz gelir. Buradan da arkadaşlar cevabımız ne gelecek? elli bölü yüz yani sıfır virgül elli gelir. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Isıtılan bir maddenin sıcaklığının bu maddeye verilen ısı enerjisine bağlı grafiği aşağıdaki gibidir demiş. Bu maddenin ısı sığası kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Isı sığası neydi? Kütle çarpı öz ısıydı. Yani formülümüzü yazarsak arkadaşlar Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Bize M çarpı C'yi soruyor arkadaşlar. M çarpı C'yi buradan çekersek Q bölü delta T olur. Şimdi verilen ısımız ne kadarmış? on altı binmiş arkadaşlar. on altı bin bölü delta T'de ne kadar arkadaşlar sıcaklık artışım? kırk. on altı bin bölü kırktan arkadaşlar ne gelecek? M çarpı C eşittir dört yüz gelir arkadaşlar. Yani ısı sığası dört yüzdür. Cevap nedir? E şıkkıdır. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. K L sıvılarının kütleleri ve öz ısıları aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Bu sıvılara eşit miktar ısı verildiğinde K'nın sıcaklığı otuz santigrat derece artıyormuş. Yani sıcaklık değişimimiz neymiş? otuzmuş. L'nin sıcaklığı kaç santigrat derece artar demiş. Şimdi arkadaşlar önce K için verilenleri yapalım. K için arkadaşlar Q eşittir M çarpı C çarpı delta T diyorum. Buradan arkadaşlar Q eşittir kütlesine iki bin gram.
Çarpı öz ısı arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş. Bunu nasıl yazalım? yirmi beş bölü yüz olarak yazalım. Çarpı sıcaklık değişimimiz arkadaşlar otuzdur. Buradan sadeleştirme yaparsak arkadaşlar Q'muz ne gelir? on beş bin gelir. on beş bin kalori gelir. Burada arkadaşlar verilen ısılarımız eşitti. O yüzden L için de hangi ısıyı kullanacağım? on beş bin kalori ısıyı kullanacağım. Bu yüzden arkadaşlar yine Kel Macit yaparsam bu sefer L için, şu K için de arkadaşlar. Şimdi de L için yaparsak on beş bin eşittir. Kütlemiz arkadaşlar üç bin çarpı e, öz ısımız arkadaşlar sıfır virgül beş yani beş bölü on diyorum. Buradan neyi bulacağım? Sıcaklık değişimini bulacağım. Bunları sadeleştirirsek arkadaşlar delta T'miz ne geldi? yüz elli bölü on beşten on geldi. Yani cevabımız nedir? A şıkkıdır. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Şekildeki kapta yirmi santigrat derecede beş yüz gram su vardır demiş. Bu kaptaki suya yirmi beş kilokalori ısı verilirse suyun son sıcaklığı kaç santigrat derece olur demiş. Şimdi arkadaşlar ısı verilen ısıyı ne vermiş? yirmi beş kilokalori vermiş arkadaşlar. yirmi beş kilokalori neye eşittir arkadaşlar? Buradan yaparsak üç sıfır atmamız gerekiyor. yirmi beş bin kaloridir arkadaşlar. Yine formülümüzü yazalım. Kel Macit formülünden. yirmi beş bin eşittir beş yüz çarpı bir çarpı delta T. Delta T'miz buradan ne gelir arkadaşlar? elli gelir. O zaman arkadaşlar bize son sıcaklığı soruyor. Delta T neye eşitti? T son eksi T ilkti. Yani elli eşittir arkadaşlar. T son eksi ilk sıcaklığımda yirmi verilmiş. O zaman son sıcaklığım nedir? yetmiş santigrat derecedir. Yani cevabımız D seçeneğidir. Altıncı soruya bakacak olursak bir kaptaki su ısı gücü yüz kalori bölü saniyeymiş. Şimdi arkadaşlar ısı gücünü yüz kalori bölü saniye olarak vermiş. Ee, suyun sıcaklık zaman grafiği aşağıdaki gibi oluyor diyor. Buna göre kaptaki suyun kütlesi kaç gramdır demiş. Bakın buraya arkadaşlar altı dakika vermiş. altı dakikayı neye çevireceğiz? Saniyeye çevireceğiz. altı dakikayı saniye çevirirsek arkadaşlar ne olur? üç yüz altmış saniye olur. O zaman arkadaşlar ben bunu üç yüz altmış ile çarparsam neyi bulmuş olurum arkadaşlar? Isıyı bulmuş olurum. Birimler sadeleşti çünkü. Şimdi buradan ne gelecek arkadaşlar? otuz altı bin kalori gelir. Yani bu Q'muz. Sonra arkadaşlar Kel Macit formülünü yazarsam otuz altı bin eşittir M çarpı bir çarpı altmış, sıcaklık değişimim altmış santigrat derece. Ve buradan arkadaşlar sadeleştirmeleri yaparsak M eşittir ne geldi? altı yüz gram geldi.